Evet, bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden değil, biraz daha ilerisinden devam ediyoruz. En son dedim yani bu böyle olacak iş değil. Bayağı bir oynamam lazım. Bayağı bir oynadım işte öyle, yani yine buralara kadar gelebildim ancak inşallah serimizi sıfırlamadan devam ede... Oo. Hadi lan Tomruk. Hadi Tomruk. Anasını sikeyim ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Tomruk çıkmadı. Burada da yokmuş. Emoji almıyoruz zaten kullanmadığımız için. Tamam, o zaman ilk maçımıza şöyle 2-6 ama 2-8 destesiyle girelim arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen bir... Aslında normalde bizim başlamamamız lazım ama. Şimdi topu eğer böyle atarsanız, tam böyle atarsanız cadıyı savunuyor. Biraz daha bekleyeyim ki canı azalmaya başlamasın. Şöyle artı silahşör. Ama top nereye baktı? Ah, cadı da kuleye baktı. Ateş ruhu da atladı. Oh mis amına. Neyse tamam. O da atlasın. Güzel. Çok güzel. Ama sonuç olarak aslında biz hasar olarak öndeyiz. Ama adamın iksiri ne alemdedir hiçbir fikrim yok. Neyse şöyle basalım. Ya. Şimdi gir diyor. Gireceğim amına koyayım. Adam bir basacak pekka amına. Ya iksiri dolmuştur yani şu an. Tamam, eğer domuzcuklar atmazsa top yine cadıyı savunur. İskelet o evrimli olması fark etmiyor. Tamam. Fırın buna vursun. O cadı da ona vuruyor. Tamam. Top al artık cadıyı. Tamam şöyle. Güzel. Yalnız kuleyi almışız neredeyse. Devamında savunmaya yatarsak. Ama bizim topu çevirmemiz lazım. Çünkü domuzcuklar atabilir. Çok güzel. Kuleyi aldık ama maçı vermedik herhalde ya. Dur. Şu mega amına kodum mega şövalyesini şunu adam akıllatmak lazım. Tamam hadi şöyle bir de silahşör basacağız mecbur. Ananı avradını sikim prens gitti. Kuleyi verdik de amına koyayım. Neyse şöyle bir alev topu atalım. 3 taç yemeyiz zaten, sıkıntı yok. Bir tane iskelet atsak yeter. 3 taca da oynamaz herhalde orospu çocuğu.
Bir de top. Yok abi yok. Adama bak ya. Adama bak ya. Adam da yani demiyor ki benim iksirim az, ben kart atmayayım yakalar beni falan demiyor ki amına kodumun çocuğu. Al böyle böyle sikiyorlar. Böyle orospu çocuklarıyla oynuyoruz ya. Sikerler ya. Bascan amına koyayım. Sikerim ya. Bu kupalarda böyle abi. Yani bu 7000 kupaya çıkana kadar amına kodumun maçları böyle ansatayım. Heh, bak bak ne güzel. İskelet ordusu bastı. Prens bastı. Al bizim iksirimiz bitti. Amına kodumun çocuğu al. Prenses sikiyor ortalığın amına. Beklemeyeceksin amına koyayım. Ne geldiyse basacaksın anasını satayım. Önüne de mega şövalye atar orospu çocuğu. Bir iksir zarardayız ama yapacak bir şey yok. Kedi sanki adam çok umurunda ya. Yani. Mal amına koyayım. Yani böyle mallara bile benim halen daha kaybetme şansım var ya. Şu ejderha buna baksın. Silahşör ölme. Helal lan. Tamam, ejderha yine topa bakmadı. Neyse. Tamam, şöyle bir buz ruhu atalım. Valkür'ü de dondurdu. Çok iyi lan. Şöyle bir şu, bir şu. Yeter herhalde. Şöyle. Oğlum bir an kuleye gidiyor zannettim. Tamam, full savunmaya atarsak sıkıntı yok, alırız bu maçı.
Full savunma kart ananı. Silahşör attım zannettim. Baktım elimde hala silahşör var. Şöyle bir oklar atalım, cadı da ölsün. Ölmüş zaten. Gelmesi lazım artık. Vurmayın. E benim ama bak. O orospu çocukları son vuruş yaptı ya, yani bu orospu çocukları. Tamam, cadı kuleyi görecek. Yok, görmedi ama. Tamam. <clears throat> Evet. Neyse emoji atmıyoruz. Siktik fena siktik. Kes sesini orospu çocuğu. İki yıldızlı sandığımızı açalım. 100 tane şey geldi lan. Sıradan joker. Basabileceğimiz kart var mı? Oklar var da oklara gerek yok basmaya. 100 elmas verdi. Şimdi sıradan şey verdi ama basılacak kart yok herhalde. Aynen yok. Bakayım toplam kaç tane vardı? 107. Tamam, devam edelim oynamaya. Bir maç daha girip ya bu maçı da bitirip kapatacağız videoyu. Ben bekleyeceğim abi. Benim taktiğim vardı. Ben unuttum onu. 2 gündür video atmayınca. Sadece bekleyeceksin abi. Tamam bak şimdi. Şimdi silahşör basabilirsin. Çünkü adam iksir biriktirmeye başladı. Evet, şöyle bir alev topu. Arkadakileri vurur mu? Bir tanesini vurdu, tamam. O hiç vurmasın. Acı silahşör mecbur basacağız yoksa yetmiyor. Neyse basalım gitsin amına koyayım ya. Tam bir iksir zarardayız sadece. Yani rakip sadece bizden bir iksir önde. Şu an 4 iksir var mesela. Ya tabii olmaya da bilir de. En sonki şeylere göre öyleydi yani. Yani şunu basalım. Bir de buz ruhu bassak bu ibnenin canı çok. Hacı bir de iskeletler bastım. Olmaz. Baksana oha amına koyayım 400 mü vurdu o piç? Öyle değildir ya. Tamam şöyle bir domuz binicisi atalım. İskeletler atacağı %100 değilmiş. Tamam şöyle bir silahşör abi. Erkenden basalım, erkenden vurmaya başlasın. Tamam. Evet. Bizim daha 5 iksirimiz yok. Adam şey basıyor. Neyse tamam. Şöyle bir top basalım.
Ya top uyuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyuyor amına kodum. Ah, domuz binicisinden de şimdi yarrağı yiyeceğiz. Ama benim orada cadıya yani şunu atmam, buz golemini atmam o kadar mantıksızdı ki. Saldıralım. Tılız ruhu. Alev topu. Yarram kafası 9 iksir bastı. Şuna vursan. Ya cadı için aslında slasher çıkarmamak lazım ama. Neyse ben basıyorum artık, yapacak bir şey yok. Hı, çok iyi denk geldi. İskeletler hızlı ölsün. Ulan keşke şunlara bassaydık. Şöyle bastım abi alev topunu. Tamam bak şu an öne geçmişiz. Lan domuzlu bir tane her türlü vurur değil mi lan? Abi sen ciddi misin? Abi sen ciddi misin? Ben kaybedersem harbiden kafayı yiyeceğim ama. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, evet gördüğünüz üzere bu kupalarda maçlar böyle geçiyor. Ben video dışında inşallah bu arenayı geçebilirim. Geçemezsem harbiden çok fena küfürler edeceğim artık. Şunu da açalım bari. Neyse tamam, evet bu videoda bu kadardı.